E bunlar çok süslü.
Mezunlar gecesine eşofman giy istersen Ezgi.
Of, ben şimdi Deniz'e niye dedim ki geceye gidelim diye.
İşte kıskandıysan demek ki.
Onu nereden çıkardın? Hiç de kıskanmadım.
Hmm, tabii o yüzden böyle öldürecek gibi bakıyordun Damla'ya, değil mi?
Ya!
Ya. Yerim lan seni. Ha bir de kıskanıyor musun? Ya yerim.
Ay, ya sen bana derken aşık mı olmuş bu?
Aa,
Hayır ya saçmalama ya.
hayır.
Dur.
Nasıl hayır?
Hayır.
Dur. Böyle bakıyordu, böyle bakıyordu.
Hadi anlat. Dur ya. Ya dursana.
Oha.
Çok naziksiniz beyefendi.
Nazik değil. Çarpılmış diyelim biz ona.
Ha işte. Özlenen Zampara Deniz Aras yine sahnelerde.
Özlenen olmama çok sevindim. Çok güzel olmuşsun.
Sen de hiç fena değilsin.
Belki başına taş düşer de gelmez diye umutlanmıştım. Uf, bu gece nasıl geçecek ya? Adama baksana, gözlerini dikmiş bakıyor.
Onun başına biz düştük. Hem böyle daha eğlenceli. Hadi bakalım doktorcuk. Şimdi derin bir nefes al ve bu gece çakma sevgilinden başka herkese kayıtsız kal. Bana bak. Ben kıskanç bir insanım.
Aman iyisin.
Bu adamın etkilerini yok etmek şart oldu. Bakalım ilk anılarımızı hatırladığında ne halde olacaksın Ezgi?
Tekin. Ezgi'yi rahat bırak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.